Peki bir sonraki haberimize geçelim. Serenay Sarıkaya İbrahim Selim'in programına katıldı ve totem defterine yazdığın bugüne kadar en absürt şey neydi sorusuna öyle bir cevap verdi ki <laughs> Serenay'a sosyal medyadan da <laughs> soru ve cevap yağdı. İzliyoruz.
Serenay Sarıkaya en büyük hayalini ilk kez açıkladı.
Gerçek olursa haberiniz olur muhtemelen.
Bu itiraf çok konuşulur.
Hiçbir şey için beklemem.
İbrahim Selim'le bu gece programına konuk olan Serenay Sarıkaya yine formundaydı. Bombaları ard arda patlattı.
Bugüne kadar
Konu aşka gelince de lafını saklamadı ünlü oyuncu.
Serenay yirmi dokuz yaşında, henüz ne kadar genç, yolun başında. Ee, Serenay'ın e, bir totem defterine yazıp uçak almayı hedefliyorum sözleri üzerine sosyal medyada herhalde bizim gibi ayağımızı yerden kesecek bir araba olsun yeter diyecek hali yok. Ünlülerin hayalleri bile çok yüksek. Serenay'ın bu sözü üzerine acaba kaç tane özel uçağı ve teknesi olan iş adamı harekete geçti? Ben en çok buna takıldım.
Bir şey söyleyeceğim sana.
<laughs> Bence geçenler vardır.
Geçme herhalde.
<laughs>
Yani şimdi o kadar çok paralar kazanıyor ki bölüm başına en çok kazanan oyunculardan.
Güzel kız yavrum.
Evet.
Sadece dizilerden kazanmıyor, reklamlardan da kazanıyor. Bir cim markasının yüzü, bir banka markasının yüzü. Yani istese, istese e, ikinci el bir uçak alabilirdi.
Onun yüzü bunun yüzü. <laughs>
Şimdi daha da yükseldi fiyatlar. E, geçen yıllarda alabilirdi. İbrahim Tatlıses'lerin aldığı zaman da o da alabilirdi.
Tabii.
Şimdi biraz kaçırdı. İkinci el arabaların bile fiyatı yükselmiş durumda ama hayallere bakar mısın?
Evet.
Sokağa çıksak, Taksim'de mikrofon uzatsak insanlara en büyük hayaliniz ne desek işte derler ki e, evim olsun isterim.
Tabii.
Bir ayağımı yerden kesen arabam olsun isterim falan,
Arabam olsun isterim.
Şuraya tatile çocuğumu, evet, uçak istiyor.
böyle çıta o kadar yukarıda ki uçak istiyor.
Yani belki de o alabilirlik fırsatını kaçırdığı için totem defteri. Ama şimdi Serenay Sarıkaya'nın yıllar önce Hürriyet'e verdiği röportajda bir şey hatırlıyoruz. Ee, çok genç yaşlardan bu yana, yani hani böyle on sekiz on dokuzdan bu yana defteri varmış zaten. Bir şiir defteri varmış. Bir de sürekli yazdığı totem defterleri. Ona soruyorlar, peki totem defterinde ne yazıyordun on dokuz yaşında? Antalya'daydım diyor. Ee, bir e, ajansa kayıtlıydım. İstanbul'a gelmeyi, ünlü bir oyuncu olmayı, şöhret basamaklarını iyi ve güzel anlamda tırmanmayı yazıyordum diyor. Onlar gerçekleştiğine göre aha bak bu da tutar
Tuttu.
Bir şey
Evet.
belki.
söyleyeceğim.
<laughs> Totem defteri işe yarıyor demek ki.
Sizin de
Aynen.
sizin de var mıydı bir totem defteriniz?
Hiç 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 hiç. Bizim böyle <clears throat> işte biz öyleydik.
Bizim uşak on iki. Öyle şeyler vardı.
Aynen, onu, onu hiç duymadım.
Aa, mani gözünü bağladı, döne döne ağladı. Şimdi o geldi aklıma.
<laughs> Onu ben de duymadım.
Ya deftere neler yazardık. O kadar boştu ki.
Ya da
Canım arkadaşım, kalbin kadar güzel beyaz bir
Tabii.
bir sayfa bana bu teşekkür ederim.
sayfa ayırdığın için teşekkür ederim.
Böyle başlardı.
O kadar.
Bak sizi maziye götürdüm.
Evet.
Evet, evet. Ya da anket defterleri vardı.
Doğru.
Böyle hoşlandığımız çocuk falan ağzından laf alacağız diye.
Ay o fena olurdu.
Bir de ahiret soruları gibi elli tane soru. Ondan sonra ay ne cevap verdi?
Doğru, doğru.
Acaba kime aşık? Bana mı ona mı? Biz bunlarla oyalanırdık uçakta, arabada.
Ama bak ne güzel iletişim varmış. Bak e, şimdi mesela e, işte isim şehir oynardık.
Ha, çok zevkliydi.
Aa evet.
Sessiz sinema oynardık. Şimdi herkesin elinde bir iPad ya da cep telefonu.
Cep telefonu.
Kimse kimseyle konu, yani çocuklar için büyük tehlike.
Diyalog kurmuyor. Doğru.
Yani çocuklar, geçen gün ben torunuma sordum.
Kesinlikle.
Sen seksek oynamayı biliyor musun dedim korka korka. Neyse ki biliyorum dedi.
Ha.
Yoksa ben bu yaşta çıkıp ona seksek oynamayı öğretecektim.
Ha iyi. Ay.
Çok iyiymiş.
Serenay'ın açıklamasında şuna da takıldık.
Peki.
Ne diyor? İlk adımı ben atarım. İn, e, istiyorsan inine girer alırım deyince aklımıza bir Cem Yılmaz'la ilişkisi geldi.
Evet. Benim Cem Yılmaz geldi.
Cem, Cem Yılmaz ile Defne Samyeli o zaman beraberler.
Yani Kerem değil.
Evet. Cem Yılmaz Alice müzikalini izlemeye gidiyor. Oyun sonrası Serenay'ı kulisinde ziyaret ediyor. O sırada aralarında bir elektriklenme oluyor ama hayatında Defne Samyeli varken Serenay'la da görüşmeye başlıyor. Hatta Defne'nin açıklaması vardı. Cem'e bunu hiç konduramadım demişti. Şimdi doğal olarak aklımıza şu soru geliyor.
Evet.
Acaba Cem ile ilişkisinde ilk adımı Serenay mı attı?
Ee,
E, kadın isterse çocuklar,
İnine girerim ben, alırım onu oradan diyor. Kadın
evet,
kadın
isterse.
kadın isterse.
isterse.
Yani Cem Yılmaz'ın gidip onu kuliste ziyaret etmesiyle başlayacak ve sonrasında alev alacak bir durum değil.
<laughs>
Serenay Sarıkaya'dan da mutlaka karşılığında bir elektrik al.
Tabii mutlaka.
Cem Yılmaz öyle insanları zorlayacak, o kabalığa girecek bir
Kadın istemezse hiçbir şey olmaz çocuklar.
Olmaz.
e, evet adam değil ama ne kadar <coughs> kızmışlardı o dönem. Biz çünkü bu işin
Evet.
Ee,
kokusunu daha Cem Yılmaz kuliste kendisini ziyaret etmeden önce almıştık ve dile getirdiğimizde Cem Yılmaz yalanlamadı, kızdı ama Serenay Sarıkaya yalanlamıştı.
ilk biz söyledik. Yalanlamıştı.
Defne Samyeli de yalanladıktan sonra evet haklıymışsınız diye de açıklama yapmıştı yani.
Şimdi acaba şey diye düşünüyorum, siz daha iyi bilirsiniz bu işin e, ustalarısınız.
Tatsız dönemde.
Acaba e, evet öyle demeye mi utanıyorlar? <laughs> Yani
Çünkü arada
Ha evet. Evet öyle demeye utanırlar tabii.
inkar etmeye gidiyorlardır. Yani
Nilgün Hanım bir de hayatınızda bir başka birisi varsa.
Onu da rencide etmemek adına.
tabii, tabii.
Evet.